Merhaba arkadaşlar, soru çözümlerimize dördüncü üniteyle devam ediyoruz. dördüncü ünitemizin birinci testi ve birinci sorumuz. Maddelerin özellikleriyle ilgili cümlelerin doğru ya da yanlış olduğuna karar vererek ok yönünde ilerleyiniz. Maddelerin gözlemlenebilen ve ölçülebilen özellikleri vardır. Evet, doğru arkadaşlar. Madde miktarı maddelerin gözlenebilen özelliklerindendir. Evet, buna kütle diyoruz. Bu da doğru. Çıkışımız birinci çıkış. Cevabımız A. iki. Yukarıda maddenin hallerinden biri boş bırakılmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu haldeki maddelerin özelliklerinden birisidir? Buradaki halimiz maddenin sıvı hali. Akıcıdırlar. Doğru. Belirli bir şekilleri vardır demiş. Hayır. Sıvıların belirli bir şekli yoktur. Belirli bir hacmi vardır. Belirli bir hacimleri yoktur demiş. Şimdi söyledim, belirli hacimleri vardır. Bulundukları ortamı tamamen doldururlar. Bu da yanlış. Bu da gazların özelliğidir. Akıcıdırlar. Cevabımız A. üç. Kapalı cam kaplardan birine X, diğerine Y maddesi konulup maddelerin kütle ve hacimleri ölçülüyor. Sonra X'in üzerine bir miktar X, Y'nin üzerine de bir miktar Y ilave edilip maddelerin kütle ve hacimleri tekrar ölçülüyor. Bu işlem bir kere daha yapılıyor ve aşağıdaki hacim kütle grafikleri çiziliyor. Grafiklere göre X ve Y maddeleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Burada grafiklerimiz verilmiş. Grafikleri dikkatli inceliyoruz arkadaşlar. Burada hacimleri verilmiş bakın. Burada da kütleleri verilmiş. A, X ve Y'nin son kütleleri farklıdır. Evet, burada bakın X'in son kütlesi altı, Y'nin son kütlesi altmış. İkisi birbirinden farklı. Doğru. B, Y'nin hem kütlesi hem de hacmi artmıştır. Evet, bakın burada kütlesine bakıyorum. yirmi, kırk, altmış diye artmış. Hacmi de yirmi beş, elli, yetmiş beş diye artmış. Dolayısıyla doğru. C'ye bakıyoruz. X'in kütlesi artarken hacmi aynı kalmıştır. Evet, kütlesi iki, dört, altı diye artmış. Ancak hacmi bakın iki yüz ellide sabit kalmış. Bu da doğru. D, X ve Y'nin başlangıçtaki hacimleri aynıdır. Başlangıçtaki hacmi X'in iki yüz elli, Y'nin yirmi beş arkadaşlar aynı değil. Yanlış, farklı. Cevabımız D. dört. Yukarıda verilen maddelerin halleri aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Kağıt katıdır arkadaşlar. Süt sıvı, su buharı buhar dediği için gaz. Yani katı, sıvı ve gaz verilmiş. Cevabımız D. beş. Aşağıdaki grafik bir sütçüye üç köyden gelen süt miktarlarını göstermektedir. Sütçü bu sütleri bir litrelik ambalajlara doldurmak istiyor. Buna göre sütçünün kaç tane ambalaja ihtiyacı vardır? bir litremiz arkadaşlar şuraya yazalım. bir litre eşittir bin mililitre. Şimdi toplam mililitreleri toplayalım biz. dokuz bin var arkadaşlar. yedi bin ve dört bin. Şurada toplayalım. dokuz bin, yedi bin ve dört bin. Topladığımız zaman sıfır, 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 dokuz, yedi daha on altı, dört daha yirmi. yirmi bin mililitreymiş arkadaşlar. Bunu litreye çevirmek için bine bölüyoruz. Şöyle yirmi bini yazalım. Bine bölmenin kolay yolu tabii ki üç tane sıfır siliyoruz. Kaç etti arkadaşlar? yirmi litre. Birer litrelik kaplar olduğuna göre, ambalajlar olduğuna göre demek ki yirmi tane ambalaja ihtiyacımız var. Cevabımız B. altı. Şekil birdeki ağzı kapalı saydam kapta renkli bir madde bulunuyor. Kabın kapağı bu madde dışarıya çıkmayacak şekilde yukarı çekildiğinde kaptaki rengin açıldığı gözleniyor. Buna göre kaptaki madde ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar böyle yukarıya çektiğimizde içerisi bakın tamamen dolu. Beş rengi açılmış. Demek ki bu gaz bir madde arkadaşlar. Çünkü gazlar bulunduğu maddeleri tamamen doldurur ve her tarafına yayılırlar. Cevabımız A. Gaz haldedir. Kütlesi artmıştır demiş. Yanlış arkadaşlar. Dışarıya içeriden kütle yani madde girmiyor. Bakın ağzı kapalı. O yüzden yanlış. Hacmi azalmıştır demiş. Tam tersi, hacim bakın kapladığı alandır ve hacim artmış arkadaşlar. Bu da yanlış. Belirli bir şekli vardı demiş. Hayır. Bakın burada dikdörtgen gibi bir şekli vardı. Burada kareye benzedi. O yüzden belirli bir şekli yoktur. Çünkü gaz haldedir. Cevabımız A. yedi. K ve L cisimleri şekildeki özdeş kaplarda bulunan elli derece sıcaklıktaki suya aynı anda bırakılıyor. Belirli bir süre sonra K cisminin bulunduğu kaptaki suyun sıcaklığı azalıyor. Şunun altına yazalım. Azalıyor. L cisminin bulunduğu kaptaki suyun sıcaklığı ise artıyor. Bu da artıyormuş. Buna göre K ve L maddelerinin başlangıç sıcaklıkları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Arkadaşlar eğer buradaki sıvının sıcaklığı azalıyorsa demek ki ben buraya elli dereceden küçük bir sıcaklıktaki maddeyi attım. Yani K'nın sıcaklığı arkadaşlar elliden küçüktür. Şuraya yazalım. K küçüktür elli. Buradaki sıvının da arttığına göre demek ki L'mizin sıcaklığı çok fazla ki buradaki suyu ısıtıyor. O yüzden de L büyüktür elli diyoruz. A, K ve L'nin sıcaklığı elli santigrat derecedir demiş. Yanlış. B, K'nın sıcaklığı elli dereceden yüksek demiş. Hayır, bakın burada küçük yazdım. Bu da yanlış. C, K'nın sıcaklığı elli dereceden düşük. L'nin sıcaklığı elli dereceden yüksektir. Evet, bu doğru arkadaşlar. Cevabımız C. İkisini de yazdım bakın buraya zaten. sekiz. Aşağıdaki özdeş dereceli kaplardan hangisindeki suyun hacmi diğerlerinden daha azdır? Buradaki kapların hepsi eşit olduğuna göre demek ki içerisinde Az olan suyun hacmi en azdır. Bakın burada en az D'de var. Demek ki buradakinin hacmi en küçük. Cevabımız D. dokuz. Şekildeki ok A ve B maddesi temas ettiğinde ısının akış yönünü göstermektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Isının akış yönü arkadaşlar sıcak olandan soğuk olana doğrudur. Demek ki A maddemiz sıcak, B maddemiz soğuk. A'nın sıcaklığı B'den yüksek olacak. A bir süre sonra ikisinin sıcaklığı eşit olur. Evet, bu doğru arkadaşlar. Isı alışverişi ikisi arasındaki sıcaklık bir noktada eşit oluncaya kadar devam eder. Doğru. Bir süre sonra B maddesinin sıcaklığı A maddesinin sıcaklığından daha fazla olur. Hayır, bir süre sonra ikisi eşitlenir. C. İlk durumda B maddesi daha sıcaktır. Yanlış. A daha sıcaktır arkadaşlar. Bir süre sonra B maddesi soğur. Tam tersi soğuk olduğu için ve A'dan ısı aldığı için ısınır arkadaşlar. Soğumaz. Doğru cevabımız A şıkkı. on. Elif unun kütlesini ölçmek için aynı kabı önce içi boşken sonra içi un doluyken şekildeki gibi tartı aletinde ölçüyor. Buna göre unun kütlesi aşağıdakilerden hangisidir? Kabın ağırlığına biz dara diyoruz arkadaşlar. Ve burada ikisinin toplamı da hatırlarsak brüt diyoruz. Biz buradaki unun kütlesini bulmak için ne yapıyoruz? Net kütle diyoruz ve bunu brütten darayı çıkararak buluyoruz. Brütümüz arkadaşlar ne kadar? altı yüz elli. Daramız ne kadar? yüz gram. Çıkardığımız zaman beş yüz elli gramdır. Cevabımız C. on bir. Öğrenciler şekilde verilen malzemeleri kullanarak deney yapacaklardır. Buna göre öğrenciler aşağıdaki durumlardan hangisini araştırmaktadır? Tava verilmiş, tereyağı verilmiş, ısıtıcı verilmiş. Tereyağı tavanın içine atacağız ve ısıtacağız. Burada katı maddenin erimesini göreceğiz arkadaşlar. A. Maddenin nasıl katı hale geldiği, bunu görmek için buzluğa atmak gerekiyor. Yanlış. B. Maddenin ısı vererek nasıl soğuduğu, tam tersi ısı alacak burada maddemiz, o da tereyağı. C. Maddede ısı etkisiyle erimenin nasıl gerçekleşeceği, zaten yukarıda bunu söyledim. Cevabımız C. on iki. Aşağıda bazı maddeler verilmiştir. Bu maddelerin oluşturduğu aşağıdaki karışımlardan hangisi sadece süzme yöntemi kullanılarak ayrılabilir? Süzmede arkadaşlar su olacak ve içerisinde suda çözünmeyen tanecikler olacak. Mercimek, çakıl taşları, tuz ve su demiş. Burada özellikle tuz ve suyu süzme ile ayıramayız arkadaşlar. O yüzden yanlış. B. Çakıl taşları, tuz, demir parçaları ve su demiş. Buradaki tuzla demir parçalarını yine süzerek ayıramam. C. Tuz ve demir parçaları, bunu arkadaşlar mıknatısla ayırırız.
D. Su ve demir parçaları. Bakın bunu sadece süzme ile ayırabilirim arkadaşlar. Cevabımız D. on üç. Sınıfta yapılan bir etkinlik şekilde verilmiştir. Tabaktaki su bardağa konuluyor. Taş bardağa konuluyor. Bu etkinlikte aşağıdakilerden hangisi gözlemlenir? Arkadaşlar burada bakın. Tabaktaki su konduğu zaman tabağın şekli vardı önce. Şimdi bardağın şeklini aldı. Ancak gördüğünüz gibi taşın şekli değişmedi. A. Katı maddenin belirli bir şeklinin olduğu. Evet, cevabımız A. Bütün maddelerin hal değiştirebildiği. Burada hal değişimi yok arkadaşlar. Şekil değişikliği var bakın. C. Bütün maddelerin akışkan olduğu. Katı maddeler bakın akışkan değil. Bu da yanlış. D. Katı maddenin bulunduğu kabın tamamen doldurduğu. Bakın tamamen doldurmuyor arkadaşlar. Sadece belli bir yerini dolduruyor. Zaten şekli de değişmiyor. O yüzden en doğru cevabımız A şıkkı. on dört. Bir öğrenci sınıfta aşağıdaki etkinlikleri yapmıştır. İçinde su bulunan bir bardağı terazide tartarak üç yüz gram olduğunu bulmuştur. Suyu boşaltıp bardağı tartarak elli gram olduğunu bulmuştur. Öğrenci elde ettiği bu sonuçlarla aşağıdakilerden hangisini hesaplayabilir? Arkadaşlar su bulunan bardağı terazide tarttıysa bu brüt ağırlığıdır. Yani su artı bardaktır. Suyu boşaltıp bardağı tartmış. Bu da arkadaşlar bardağın darasıdır. Bunu kullanarak ne yapabilir? Suyun net ağırlığını bulabilir. A. Bardak ve suyun hacimleri arasındaki farkı demiş. Hacim burada ölçmüyor. Gram kütledir arkadaşlar. O yüzden A yanlış. B. Suyun kütlesini ve bardağın hacmi demiş. Yine hacim ölçmüyor, o yüzden yanlış. C. Bardaktaki suyun kütlesi, evet az önce yazdım. Suyun kütlesini ölçebilir arkadaşlar. Bunu da nasıl yapar? Brütten darayı çıkartırsa suyun net ağırlığını bulabilir. Hatırlarsak net ağırlığımız eşittir brüt eksi daraydı arkadaşlar. Buradan suyun net kütlesini bulabilir. Cevabımız C şıkkı. on beş. Tabloda maddelerin sahip olduğu özellikler tik işaretiyle belirtilmiştir. Buna göre daire, kare, yıldız ile gösterilen maddeler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Suyu çekmez demiş. Bakıyoruz. Çakıl taşı olabilir, demir çivi olabilir. Kumaş çeker, o yüzden olmaz. Eledik. Plastik top yine olabilir. Devam ediyoruz. Suda yüzer demiş. Plastik top yüzer. Kumaş arkadaşlar suda yüzmez çünkü çeker.
Demir çivi zaten bunu elemiştik, suda yüzmez. Çakıl taşı yine suda yüzemez arkadaşlar. Elimizde sadece ne kaldı bakın? A kaldı. Devam edelim. Mıknatısla çekilebilir ve su çekmez. Bu da bakın demir çivi arkadaşlar. Cevabımız A. on altı. İki farklı kumaş parçası üzerine aynı miktarda su dökülüyor. Birinci kumaş suyu emerken ikinci kumaş üzerine dökülen su kumaş üzerinde kalıyor. Bu iki kumaşın aşağıdakilerden hangisindeki gibi kullanımı uygundur? Arkadaşlar birinci kumaş suyu emiyormuş, ikincisi emmiyormuş. Buna dikkat ediyoruz. A. Birincisi çanta yapımında, ikincisi temizlik bezi, tam tersi arkadaşlar. İkincisinin çanta yapımında kullanması gerekiyor. Çünkü bakın su geçirmiyor. B. Birincisi havlu, ikincisi şemsiye yapımında. Evet, çünkü ikincisi suyu geçirmediği için arkadaşlar burada şemsiye olarak kullanabiliriz. Birincisi de bakın havlu olarak, çünkü suyu emiyordu. Suyu emen bir şeyi biz havlu için kullanabiliriz. Uygun bir davranış olur. Cevabımız B. Soru çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.